Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
3 Eylül 2024 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da aşırı hava olayları bekleniyor. Meteoroloji aşırı sıcak, dolu, fırtına ve sağanak yağmur uyarısında bulundu. Hepsi bir arada çünkü alçak basınç var. Doluyla beraber sel tehlikesi de gelebilir. Sıcak havanın fırtınası da yaz gribi gibi oluyor. İnşallah her yeri su basmaz. En çok güney, kuzeydoğu ve batı bölgeler etkilenecek. İsviçre'de de benzer bir uyarı yapıldı. Hafta sonu yine sıcak ama yağmurlu olacak. CSU lideri Markus Söder, başbakan adaylığı için ilk kez bir adım öne çıktı. Benim için en güzel görev eyalet başbakanlığı ama ülkemiz için sorumluluk almaktan da kaçınmam dedi. CDU lideri Merz de çok istekli. Genelde CSU'ya bırakmıyorlar. İki kere CSU'dan aday gösterdiler. 1980'de Franz Josef Strauss, 2002'de de Söder şansölyeliğe aday oldu ama her ikisi de kazanamadı. CDU'lu Berlin Belediye Başkanı Wegner ise kendi partisini eleştirdi. Yabancılar arttıkça halk aşırı sağa yöneldi dedi. Sınır kontrollerinin arttırılmasını istedi. Bugün de göç zirvesi başladı. CDU-CSU çok sert bir göçmen karşıtı siyaset izliyor. Saksonya ve Thüringen eyaletlerindeki mağlubiyet SPD'yi karıştırdı. Partinin önemli isimlerine televizyona çıkmama çağrısı yapıldı. Çünkü çıktıkça oy kaybettiriyorlar. Şimdi gözler Brandenburg seçimlerine çevrildi. 28 Eylül'de yapılacak. İktidarda burada SPD, CDU, Yeşiller koalisyonu var. Ancak aşırı sağcılar anketlere göre burada da maalesef birinci sıradalar. Saksonya'daki seçimlerde usulsüzlük yapıldığı ortaya çıktı. Dresden'da yüzlerce oy pusulası tahrif edildi. Aşırı sağcı neonazi Özgür Saksonya Partisi var. Bir seçim bölgesinde oyların %10'undan fazlasını almış. Dresden'ın kuzey bölgesindeki seçimler iptal. Ne olduğu tam belli değil ama hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler olduğu gibi görünüyor. Korona döneminin ünlü isimlerinden Profesör Doktor Hendrik Streeck siyasete girmeye karar verdi. CDU önümüzdeki yıl yapılacak federal parlamento seçimlerinde kendisini doğrudan aday göstereceğini duyurdu. Kazanırlarsa Jens Spahn'dan daha iyi bir sağlık bakanı olabilir. Hannover yakınlarında Sarstedt şehrinde 61 yaşındaki bir kişi bıçaklanarak öldürüldü. Mülteci yurdunda kalan 35 yaşındaki bir Irak vatandaşı katil zanlısı olarak gözaltına alındı. Buyurun cenaze namazına. Bazı mültecilerin aptallıkları yüzünden yakında iltica yasası komple iptal edilirse kimse şaşırmasın. CDU anayasa değişikliği istiyor. Darmstadt'ta da bir kişi kırmızı ışıkta geçince kazaya neden oldu. İddiaya göre polislere Allah adına hareket ettiğini söyledi. O da Afgan kökenli.
NRW'de ise henüz 20 yaşındaki bir Türk vatandaşı otobanda yol kavgası sonucunda bıçaklanarak öldürüldü. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. 25 yaşındaki bir başka sürücü polise teslim oldu. Şimdi gerçekten o mu diye araştırılıyor. Almanya'da sonunda Türkiye'ye benzedi bu açıdan. Yol kavgası ne demek? Nasıl bu kadar kolay birini öldürebiliyorsunuz? Herkeste bir bıçak var. Bu nasıl oluyor? Ve yetkililer neden hala bunu yasaklamıyorlar? İnanılmaz. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'da karışık. 50 gündür hükümet yok. Geçici bir yönetim var. Çünkü Cumhurbaşkanı Macron seçimleri kazanan sol cepheye ısrarla görev vermiyor. Önce olimpiyatları bahane etti. Şimdi de sürekli farklı isimlerle görüşüyor. Ve sol cephe Macron'un görevden alınması için harekete geçti. Önergeyi çok sayıda milletvekili imzaladı ancak 3'te 2 çoğunluk lazım ve sol ittifakın milletvekili sayısı buna yetmiyor. Ancak diğer partilerden de destek verenler var. Meclis kararının ardından Senato'ya gidecek. Senato'da onaylarsa Cumhurbaşkanı görevden alınacak. Bu Fransa tarihinde görülmüş bir şey değil ancak Macron da bunu gerçekten hak etti. Herhangi bir yerde aşırı sağcılar kazanınca komşu ülkelerdeki aşırı sağcılar da galeyana geliyor. Almanya'daki seçim zaferi Avusturya'da zaten önde giden FPÖ'ye büyük moral oldu. Parti lideri Nepp ülkede ordunun sokağa çıkıp güvenliği sağlamasını istedi. Ordu göreve, bu çok tehlikeli bir slogandır. Ordunun işi ülkeyi dış düşmanlara karşı korumaktır. İçerideki olaylardan polis sorumludur. Polis görevini tam yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. O zaman teşkilatta reform gereklidir. İsviçre'de Aldi süpermarketi et ve süt ürünlerinde %40'a varan indirimler yaptı. Ortalık karıştı. Sebebi et üretiminde hayvan refahının korunamaması ve aşırı tüketimin zararlı olması. Bu yüzden fiyatların iki katına çıkmasını istiyorlar. Ne güzel dertler var, fiyatlarda indirim oldu diye kızıyorlar. Ama parası olmayan biri bu açıdan bakamaz. Bunlar güzel dertler, lüks dertler. İstediği halde et yiyemeyen, bırakın ekmek yiyemeyen insanlar var. Dünyanın düzeni de maalesef böyle. Audi firması ise Brüksel'deki fabrikasında üretimi durduracağını açıkladı. Sendikalar tepkili. İşçilerin işini kaybetmemesi için tek seçenek bu fabrikanın bir Çin markasına satılması. Avrupa'nın düştüğü durum daha iyi bir örnekle anlatılamaz. Eskiden Çinliler beklerdi. Avrupalılar gelseler de burada bir fabrika açsalar, bizi çalıştırsalar, iş sahibi olsak diye. Şimdi biz bekliyoruz. Bunun birçok nedeni var. Bir ara tartışırız. İnanılmaz yapısal problemler bitmek bilmiyor. Hollanda'da içme suyu firmaları Alman Çevre Bakanı'na mektup yazarak Rhein Nehri'ne kimyasal karıştırılmamasını istediler. Çünkü bunlar Hollandalıların suyunu zehirliyor. Almanya nasılsa bizden gidiyor diye çok dikkat etmiyor sanırım. Çekya'dan Almanya'ya gelen bir kamyonsa polis tarafından durdurulunca büyük bir trajediyle karşılaşıldı. Kamyonun kasasında 30 mülteci vardı. Bir kadın havasızlıktan hayatını kaybetmişti. İnsan kaçakçılığı ve sorumluların tamamı tutuklandı.
Fransa'dan İngiltere'ye gitmeye çalışan yine bir göçmen teknesi de battı. En az 12 mülteci burada hayatını kaybetti. Yaklaşık 50 kişi sahil güvenlik tarafından kurtarıldı. On binlerce kişi bu denizi geçip İngiltere'ye ulaşmaya çalışıyor. Orada kendine yeni bir hayat kurmayı düşlüyor. Bizim burada öf pöf ettiğimiz bu hayatı yaşamak umuduyla insanlar çocuklarını, bebeklerini botlara bindiriyorlar. Ölüm riskine rağmen gönderiyorlar. Çünkü yaşadıkları topraklar o dalgalı denizlerden, okyanuslardan çok daha tehlikeli. Peki biz kıymet biliyor muyuz? Elbette hayır. Beğenmediğimiz bu hayatta elimizin altından geçip gidiyor. Bugün yaşadığımız 24 saat hayatımızın son gününden, son 24 saatinden daha az değerli değil. Aynı zaman. Ama son gün olduğunu bilirsek gözümüze çok daha değerli oluyor. Şimdi bir ay daha geçti. Eylül ayına girdik. Ekim, Kasım, Aralık. Sonra sene bitti. Hoş geldin 2025. Yılın son dönemi de genelde zor geçer. İlginç mevsimsel depresyon diye bir şey var. Onlarca bilimsel araştırma yapıldı bu konuda. İnsanlar sonbahar ve kış aylarında ilkbahar ve yaza göre daha mutsuz olurlar. İşin ilginci çok uzun sonbahar kış yaşayan ülkeler, İzlanda, Norveç gibi, onlar bize göre daha az mutsuz olurlar. Çünkü yüzyıllardır aynı havalarda yaşıyorlar. Hızlı geçişleri yok ve bu yüzden uyum sağlayabiliyorlar. Norveç'te koselik kültürü var. Depresyonu hafifletmek için böyle zamanlarda sıcak, samimi ortam yaratırlar. Sıcak içecek içerler, sevdikleriyle zaman geçirirler. Bu da her şeyi normalleştirir. Bırakın havanın kötü olmasını, saatin kaç olduğu, aç olup olmadığınız bile kararlarınızı etkiler. İsrail'de ilginç bir araştırma yaptılar. Hakimler öğle yemeğinden önce neredeyse hiç şartlı tahliye kararı vermiyorlardı. Çünkü daha sert ve sinirli oluyorlardı. Karınları acıkıyordu. Öğle yemeğinden sonra ise şartlı tahliye oranı %65'e kadar çıkıyordu. Ve bu inanılmaz bir farktı. Bilim insanları bunu incelediler. Bir grup zor davaları sabaha alıyorlar açıklaması yaptı ama aralarında neticede anlaşamadılar. Aç yargıç etkisi literatüre girdi. Şimdi hayata daha sıkı sarılma, sevdiklerimizle daha güzel, daha uzun vakit geçirme zamanı. Çünkü işimiz eskiye göre biraz daha zor. Güz geldi. Şükrü Erbaş ve güz geldi Ömür Hanım demişti. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur ha yağdı, ha yağacak. Yeni bir şeyler söyle bana ne olur, yeni bir şeyler. Kurşun aktı kulaklarıma, hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Biz hepimiz dikenli tellerle sarılıyız. Her ilişkide bir parçamız kalır ve bölüne bölüne biteriz de. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.